Kitap Yorumları Podcast'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün sizinle Kürt edebiyatının e, en önemli eserlerinden birine, Ehmedê Xanî'nin Mem û Zîn'ine odaklanıyoruz.
Merhabalar.
Elimizde Arif Zêrevan'ın transkripsiyonuna yazdığı ön söz var. Bir de eserden şey kilit bazı bölümler. Amacımız,
Amacımız bu büyük eserin ve yazarının özünü hani hızlıca kavramak.
o zaman hemen başlayalım.
Başlayalım ama şunu başta söylemek lazım. Bu eser o kadar merkezi ki. Mesela Mir Celadet Ali Bedirhan gibi isimler onu Kürtlerin milli ve manevi bir, nasıl desem, kutsam kitabı gibi görmüş.
Vay canına, bu gerçekten güçlü bir tanımlama.
Evet, yani kültürel ağırlığını hemen hissettiriyor, değil mi?
Kesinlikle. Peki bu dev eserin arkasındaki isim kim? Ehmedê Xanî. Biraz tanıyalım.
Tabii, elimizdeki bilgilere göre e, yaklaşık bin altı yüz elli veya elli bir doğumlu olduğu düşünülüyor.
Hmm.
Mem û Zîn'i de kendisi belirtiyor zaten. kırk dört yaşındayken tamamlamış. Yani Hicri bin yüz beş.
O da miladi olarak bin altı yüz doksan üç doksan dört civarı yapıyor sanırım.
Aynen öyle. Vefatı da bin yedi yüz altı sıfır yedi gibi tahmin ediliyor. Hakkari bölgesinden, Haniyan ailesinden.
Önemli bir aile yani.
Evet, köklü bir aşiret ve eserlerini de o dönemin edebi dili olan Botan lehçesiyle yazıyor. Bu önemli bir detay.
Peki eserin adına gelelim. Mem û Zîn mi, Memo Zin mi? Bu hep karıştırılır.
İşte bu çok kritik bir nokta. Yaygın olarak Mem û Zîn dense de Xanî bilinçli olarak Mem û Zîn adını kullanıyor.
Neden peki? Sadece bir isim tercihi mi?
Değil aslında, bu şey eserin dayandığı halk hikayesi var, Meme Alan. Xanî ondan farklı, tamamen özgün bir eser yarattığını vurgulamak istemiş bu isimle.
Anladım. Yani ben yeni bir şey yazdım, diyor bir nevi.
Tam olarak bu. Halktan aldığını alıyor ama üzerine kendi damgasını, kendi yorumunu, kendi yapısını kuruyor. Bu onu sadece bir aktarıcı değil, gerçek bir yaratıcı yapıyor.
Çok ilginç. Peki bu özgün eserin hikayesi ne? Bizi ne bekliyor içinde?
Hikaye özünde trajik bir aşk hikayesi. Cizre Bey'in kız kardeşi Zîn ile e, divan katibinin oğlu Mem arasındaki imkansız aşk.
Klasik bir tema gibi duruyor başta.
Evet ama karakterler ve olay örgüsüyle derinleşiyor. Mesela Mem'in dostu Tajdin var, o da Zin'in ablası Siti ile evli.
Yani bir yandan da eniştesi oluyor.
Hmm, ilişkiler ağı karmaşık.
Biraz öyle. Ve tabii bir de kötü karakter var, Bekir. Namı diğer Beko. Bütün fitneyi çıkaran o.
Anladım. Aşk, dostluk, ihanet, evrensel temalar yani.
Kesinlikle. Ama Xanî burada durmuyor. İşte eseri asıl büyük yapan şey bu.
Nedir o? Daha derin bir mesaj mı var?
Hem de nasıl? Özellikle kaynaklarımızdaki beşinci ve altıncı bölüm alıntıları bunu çok net gösteriyor. Xanî'nin, Kürtlerin o dönemdeki, nasıl desem, bölünmüşlüğüne, bir araya gelememesine dair çok içli bir yakarışı var.
Nasıl bir yakarış bu?
Mesela diyor ki, eğer bizim de bir ittifakımız olsaydı, birbirimize arka çıksaydık, Rum, Arap, Acem, toptan hepsi bize hizmetkar olurdu.
Bu, yani on yedinci yüzyıl sonu için inanılmaz derecede politik bir söylem. Milli bir bilinç çağrısı adeta.
Aynen öyle. Henüz modern milliyetçilik yokken böyle bir birlik ve kimlik vurgusu yapması onu çok özel kılıyor. İşte bu yüzden Kürt kimliği için bu kadar temel bir metin olarak görülüyor.
Ve bu güçlü mesaj hikayenin trajik sonuyla birleşince daha da etkili oluyor sanırım.
Tam da öyle. Beko'nun oyunlarıyla Mem zindana düşüyor ve orada ölüyor.
Ah!
Zin de onun acısına dayanamıyor, mezarı başında o da can veriyor.
Çok acı. Peki Beko'ya ne oluyor?
Kötülük cezasız kalmıyor. Tazdin onu öldürüyor. Ama ilginç bir detay var. Zin'in vasiyeti üzerine Beko'yu da aşıkların yanına gömüyorlar.
Neden ki?
Rivayete göre Beko'nun mezarından dikenli bir çalı çıkıp Mem ile Zin'in mezarlarını ayırıyor. Yani ölümde bile onları rahat bırakmıyor fitnesi. Çok sembolik bir son.
Gerçekten çarpıcı. Bu kadar eski ve katmanlı bir eseri günümüze taşımak da kolay olmamıştır herhalde.
Hiç kolay değil, Arif Zerevan da ön sözde buna değiniyor. Özellikle Arap harfli metinden Latin harflerine aktarım, yani transkripsiyon, çok dikkat istiyor.
Ne gibi zorluklar var mesela?
Şey, mesela Kürtçe'de ko, ku, kü gibi sesler var, anlamları farklı, eğer, nasıl, nereye gibi ama Arap harfleriyle yazımları çok benzer olabiliyor. Bunları doğru okumak, doğru aktarmak gerekiyor.
Anlıyorum. Metnin orijinal anlamına sadık kalmak için bu detaylar hayati önem taşıyor.
Kesinlikle. Klasik metinlere bu özeni göstermek şart. Yoksa Xanî'nin o ince mesajları, o birlik çağrısındaki derinlik kaybolabilir.
Peki, o zaman tüm bu konuştuklarımızı bir toparlayalım. Ana çıkarımlarımız neler oldu?
Şöyle diyebiliriz, birincisi Mem û Zîn sadece bir aşk destanı değil, Kürt edebiyatı ve kültürü için kurucu bir metin. İkincisi, Ehmedê Xanî hem şair hem de e, dönemi için ileri görüşlü bir düşünür, kilit bir figür.
Üçüncüsü de eser trajik bir aşk hikayesi anlatırken aslında çok güçlü bir milli bilinç ve birlik özlemini dile getiriyor.
Aynen öyle. Ve bu sadece tarihi bir belge değil, hala yaşayan Kürt dilini, kültürünü anlamak için başvurulacak temel bir kaynak. Xanî'nin sesi yüzyıllar sonra bile bize ulaşıyor.
Peki, bütün bunlar size ne düşündürüyor? Gördük ki eser romantizm, trajedi ve güçlü bir kültürel yorumu birleştiriyor. Size son bir soruyla veda edelim. Xanî'nin on yedinci yüzyıl sonunda dile getirdiği bu birlik ve kimlik meseleleri, bugünün dünyasında bambaşka koşullarda sizce nasıl yankılanıyor olabilir?
Güzel soru. Belki de bu tür temel hikayelerin gücü, sordukları soruların güncelliğini hiç kaybetmemesinde yatıyor. Üzerine düşünmeye değer.
Sevgili dinleyicilerimiz, burada yaptığımız şey aslında sadece bazı kitapların kısa yorumları. Yani kesinlikle bunlar birer kitap özeti değil. Amacımız seçtiğimiz bazı kitapları kendimizce yorumlayarak size tanıtmak. Ee, ilginizi çeken kitapları mutlaka fiziki ya da dijital olarak satın alın, okuyun. Başka bir derinlemesine incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.